Bizim daha farklı oluyor. Şu anda e, aslında her şey normal bir iş altında. ilerliyor. Aynen. Devil gerçekten finalin şu ana kadarki en şık hareketlerinden biri. Ve iki tane masteri var yani. İlk maçtaki daha, daha yani. da Ama Bu da çok etkileyici bir hareket. Bey Bolvin. Nightlife Seyiriz. Ve buradan Önce kontak gibi bir ifadeleri oldu. Vermeyecekler atış. Yani bunu cepheden yani e, yüzü dönük izle, izlediğinde çok net bir şekilde atışıyor. Bu neydi? Roderick. Boston'ın karşısında kaldı.